Tıpkı o gece olduğu gibi yine milyonlar sokaktaydı. İstanbul on beş Temmuz'u unutmadı. Demokrasi nöbetlerinde meydanlar doldu taştı. Tıpkı o gece olduğu gibi on beş Temmuz'un birinci yıl dönümünde de milyonlar meydanlara aktı. Bahçeli Evler'de de yaklaşık on bin kişi coşkuyla demokrasi nöbetlerini sürdürmeye devam ediyor.
Geçen sene bu saatlerde biz havaalanına gidiyorduk. Havaalanı çok kalabalıktı. O günü gene bugün yaşıyoruz. Burada görüyorsunuz millet doldu. Ee, herkes bayrağını sallıyor. Yani bu millete kimse bir şey yapamaz.
Havalanındaydık.
Şimdi de buradasın.
Şimdi de buradayız.
Vatan için nöbetlere devam.
Canımız son damlasına kadar feda.
Esenyurt Cumhuriyet Meydanı'ndaki coşku dışarıya taştı. Kalabalıklar işte gördüğünüz gibi dev bir Türk bayrağı açtı. Çevresinde toplandı ve hem coşku hem anma sabaha kadar devam edecek.
Darbe kelimesini duyunca insanoğlu zaten tüyleri diken diken oluyor. Şu anda da biz onun tekrar yaşanmaması için yine nöbetimize geldik. Allah'ın izniyle böyle bir kalkışma bir daha tekrarlanmayacak.
Havalanına gittiğimiz aynı duygularla şu anda da aynı duygular içindeyiz yani. Günlerce, aylarca bekleyebiliriz.
Bir yıl önce hainler tarafından kurşun yağmuruna tutulan Saraçhane'de de vatandaşlar nöbetteydi. O günün şehitlerini andılar. Havalimanına gelen tankları durdurmak için koşan binlerce vatandaş darbe girişiminin yıl dönümünde de oradaydı. Vatan Caddesi yine tıklım tıklımdı. Bayrağını alan nöbet yerine gitti.
Vatan sana canım feda.
Bağcılar Meydanı da boş kalmadı. on beş Temmuz destanı ilk günkü gibi coşkuyla anıldı.
Lütfü Gülşen, Mehmet Gülşen.
Burası da Bayrampaşa. Binlerce vatandaş demokrasi bayramı için Çevik Kuvvet Şube Müdürlüğü önündeydi.